Roblox Murder Mystery oynayacağız. Evet, Yağız'la Yusuf da burada. Yani Yusuf abimle Yağız burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Birazdan başlayacak oyunumuz. Hadi bakalım. Masum olduk.
Söyle.
Yağız bu arada katil. Yemin ederim.
Tamam. Sen nesin?
Şerif.
Tamam.
Göstermek yasak da.
Ha, tamam şerefsin anladım. Masumum.
Tamam.
Bir şey öldürmem.
Bak.
Tamam.
Lan lan kaç.
Geliyor geliyor.
Kaç arkama saklan.
Tamam. Sakın beni vurma.
Ölmedi ya.
Dur ben. Ben buraya geçiyorum.
Ölmedi ya.
Vurmuyor.
İşte bu.
Yusuf git yanına. Kimse belli etmesin.
Poyraz sen de söyleme.
Tamam. Tamam. Ben şunu açabiliyoruz mu? Yok, açamıyoruz. Robux'u bir de. Başlıyor şu an. Harita yükleniyor şu an. Hemen başlıyoruz.
Aha.
Aa.
Ben Noel Baba'yım.
Sıfır. Aa, Yusuf abim şey. Lan bu ne?
Aa, orada. Orada.
Atamıyor.
Hı.
Lan ben atamıyorum.
Ölmedim ben.
Bana tabi isabet attı ya.
Ya basıyorum.
Bana da atmadı.
Ya vursana. Hayır.
Ah be.
Çok iyi ya bu.
Arkadaşlar şu an kaybediyoruz. Çok kötü bir şekilde.
Anne çubuğu krem ekmek ve
<laughs> Ya sen ne ya videoyu bozuyorsun.
Al saklambaç. Hadi beni bulun.
Ha. Bakmıyor.
Beni bulun.
Tamam. Acaba neredeymiş?
Bulamadım. Yine en siniz.
Aa.
Gin, ben de yine Noel babayım.
Ben de.
Hadi bulun bakalım beni. Kız benden bakma. Böyle sen en kenara geç.
Gel buyurun patlatayım.
Sen Yağız görebilir. Efendim. Oğlum ben atamıyorum.
Yes.
Oo, ben de vurdum.
Lay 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 lay.
Ben vurdum ha.
Öldüm. Öldüm nerede? Öldüm nerede? Öldüm nerede? Şu an babam kızmaz.
Arkadaşlar geri geldik. Şimdi arkadaşlar oyun e, başlayınca tekrardan kaydı başlatırım.
Git.
Arkadaşlar başlattım kaydı. Şimdi herkesten uzak durmak istiyorum. Özellikle Yusuf. Ah, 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 aha. Ha, dur.
İstersen vurursan kaybedersin.
Sana vurmayacağım ki.
Abi valla burada şeyler vardı silahlı.
Vursana. Öldürürüm.
Tekrardan kanalıma hoş geldiniz.
Öldüreceğim.
Evet, umarım
Neyse.
Aynen kanka orada değilsin.
Tekrardan kanalıma hoş geldiniz.
Biz sen şey görebiliyorum.
Evet, umarım iyisinizdir. İyi değilseniz bu videoda çok iyi olacaksınızdır. Çok mutlu olacaksınız eminim ama
Hayır.
Ay bir dakika.
sorularımız var ufaktan, sonra videoya geçeceğiz.
Bir dakika.
Sorular gelsin hemen. Fatih demiş ki abi başka birisi senin trollese ne tepki verirdim demiş.
Ne oluyor şu an?
İnan güler geçerdim.
Of ya gittik.
Hiçbir tepki vermezdim kardeşim. Abi kaç yaşındasın, çok tatlı sesin var demiş.
Yusuf abi niye orada bekliyor?
Teşekkür ederim kardeşim.
Şu an ne oluyor ki?
yirmi beş yaşına yeni girdim maalesef ki.
Yusuf abi şu an silah
Abi hangi cihazı
Abi
önünde.
kullanıyorsun demiş.
hadi.
iPad yüz beş kullanıyorum kardeşim.
Silah alsana.
Şu an ben
Tuncay demiş ki abi sence en iyi P U B G modu hangisi?
Yürüyemiyor mu?